Selamünaleyküm dostlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Bizler iyiyiz Allah'a şükür. Bu da ailemizin yeni üyesi. Pazarlık aşamasında. iki bin on dört bir beş Trend X dizel <clears throat> Fiesta. Çok güzel. Bunu genelde bayanlar çok seviyor. Hatchback kasa olduğu için parkı ve kullanımı çok güzel. Şöyle göstereyim içini de. Çoğu izleyicilerimiz yakından e, çekim istiyor ve arabayı tanıtmamı istiyor. Ben de o yüzden şöyle tanıtayım dedim sizlere. Gördüğünüz gibi eksper raporumuz da var burada tabii ki. Birkaç yerinde çizik boyası var. Harici bir şey yok. Fenni muayenesi bitti ama yaptıracağız. Öyle vereceğiz. Öyle gösterelim. yüz kırk beş binde bir beş Trend X dizel. Çok güzel bir araba.
Ne oldu baba?
İyi oğlum, sen ne yaptın? Bu da Tofaş Aşk iki bin iki model. Bunları dün aldım dostlar. Gördüğünüz gibi.
Dedemi getirmemişsin.
Bana kimse dedene getir demedi ki oğlum.
Bana da demedi.
iki bin iki model bir altı enjeksiyonlu hidrolik direksiyon var. Ön camlar otomatik. Şu lastiğin havası da azmış ayar. Niye basmadın?
Ee, kaynak hafifti.
Açılır tavanlı. Bu da güzel bir araba. Şöyle göstereyim. İçi de güzel, temiz. Ayhan bugün yıkadı ama paspaslar yine batmış.
Paspaslarını yıkamadım. İçini şey yapmadım.
İçini yapmadın mı?
Hı hı.
Hı hı. Hele belli Ayhancığım.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyor?
Dedemi alacağım.
Dedeni mi alacaksın? İyi hadi git de getir. Suyuna niye baktın mı bunu?
Doldurdum mu? Bir, bir pet şişesi döktüm üstüne.
Tamam. Bunu da elması almıştım. Bayağı kirlenmiş. üç yüz yedi bu da. iki bin beş model. Hatasız. Bunu satmıyoruz dostlar. Bu elmasın göz bebeğe. Maşallah. Çamuru görüyorsunuz. Arabaların ta üstüne bile yoldaki çamurlar sıçrıyor. Eve doğru gidelim bakalım. Annemgil bizdeydi. Ayhan da dedesini almaya gidiyor.
Baba buna gaz ya da benzin alacağım da ikisi de biri kırmızı biri sarı yanıyor.
Tamam, petrolden sen ona bir gaz al da.
İbrahim bugün satacaktım bunu. Ağladı. Bunun sunroofunu açıyor, dışarı çıkıyor oradan, niye bura duru diyor. Bir de egzoz olduğu için rolantıda çalıştırıyor İbrahim, gaz veriyor arkadaşlar. Hoşuna gidiyormuş. Ama yine de isteyene satarız. Çünkü bizim işimiz alıp satmak. Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Elmas Hanım ne yaptın ya?
Aleyküm selam.
Gülücükler saçtın.
Ne örüm seni görünce mutlu oldum.
Ha, ben de seni görünce mutlu oldum. Hu hu, İpuş.
Hadi gel.
Selamünaleyküm ana, hoş geldin.
Aleyküm selam, hoş bulduk.
İpuş ne örüyorsun lan? Beni niye sıktırıyorsun ya?
Ne oldu?
Burası gelmiyor çocuk.
Niye sıktırıyor o? Ara biliyorum ben.
Niye?
Arabayı satıyorsun diye kızıyor bana Şahin'i.
Ha.
Bunun muymuş o?
Azıcık
Ha, o da bunun olayı.
Tamam.
havasını alaydı bana çocuklar.
Satmıyorum lan. Bin.
O da bunun olayıydı.
Binecek oğlum ona.
Sana,
Ha.
Kızıyor bana.
sana daha, sana daha iyilerini alır oğlum.
O hoşuna gitti onun ne? He diyor.
Serkan, ferse pişirdim değil mi?
Eh.
Bak. Ne yiyeceksin ya?
Tamam şunlardan ben bir şey atıştırırım. Tamam çıtlık mıtlık.
Ne mi lan?
He.
Hayret.
Ne öreyim ya?
Salatası yapayım mı?
Yok ya gerek yok. Ben az önce yedim bayağı bir iki saat önce de.
Şuradan bir şeyler pişsin.
Ha, yemiş bu, yemiş, yemiş.
Sen ne gördün ana?
Vallahi ne öreyim, oturdum, yedim, yedim kalkamadım.
Gidin gidin kalkamadın mı?
Herseydik elmas geldim, bir herse pişirmiş, bir yiysen yarın da pişirdim.
Oo. Gidirik yirik ya tabağa koysun.
Şimdi yiysen deyince ya yarın ikiye pişirdim.
Elmas. Herseyi bir, bir getir de bir bakayım annem nasıl övdü. Duydun mu? Yok ses dışarı mı gitti? Annem herseni çok övdü diyorum. Getir de bir bakayım ben bir.
Çay ısıtayım da.
Azıcık şey elmas, azıcık tuz at ona.
Çay ısıtayım sana.
He.
Kendi atsın.
Tuz alacaktım ben unuttum.
Vallahi ne?
Tuz.
Vallahi biz yedik, ellerine sağlık, çok iyi olmuş.
Afiyet olsun ana. Evet dostlar videomuza biraz sonra devam ederek babam da gelir. Ben bir ellerimi yıkayayım. Bundan sonra sofranın başına oturalım. Karnımızı doyuralım.
Sarışın iyi sarıyorum diyor.
Evet dostlar ben yemeğimi yedim. Babam da geldi. Elmas da ona masa hazırladı.
Nerede sağ Aksaray'dan mı önce?
Yemek yiyorlar.
Lan annen nerede sağ?
Evinde.
Elmas de İlkay'la konuşuyor.
Yaprak sarıyorum İlker bacım da görüntülü konuşuyor.
Evet.
He.
Kımılday geliyor.
Bu yerden kalkarsan helal olsun sana.
<laughs> Babamın kaşığı kımıldamış.
İyi hadi bacım kolay gelsin.
Daha yine anneme ne diyor? Dur kız diyor beni diyor ne yiyeceğimi de ne?
Şaşırdım.
Şaşırttın beni ne yiyeceğimi diye.
Ben şey yiyeceğim. <laughs> Giriş çorbaya dedi.
Arkadaşlar aslında ben fasulye yapacağım. Hatice annem yaptırmadı. Onu da yarın yap dedi.
Bunu da yarın yedik.
Bunu yarın ya.
He, onda çorbamız ne vardı? Baba her şey var koyayım gelin mi?
He o tatlı olmuş.
Bak sevdi görüyor musun?
Oo, gördün mü?
<laughs> Bu he diyor, o geldi vallahi.
Dur şeydim.
Oo, herse.
Vallahi
Tabağa götürün de ısıtım getirin. Sıcağına güzel oluyor.
güzel olmuş.
İçinde et de vardı da bizim evde anneme yedirdiydim.
Keşke sana koysaydık etini.
Doğru.
Etini hep ben yedim.
Babam sevmez eti.
Yo ben yedim. İki şeydi şöyle.
Yesin ya.
yirmi de birleştir Ayhancığım onları.
Tatlı olmuş.
Yemez dedi de baba.
Ne? Bilce babaannem ya.
Tamam birleştir onu.
İyi baba, ne var ne yok.
Dedem ne diyor bak.
Vallahi bir yaramazlık yok.
Koyda ne var ne yok.
Bak baba dedem ne diyor.
Geziyorum, tozuyorum.
Boş şuraya dediğin dediğin. Dayını duyduk o dedeni. Kaçıyor dur lan diyor, nereye gidiyorsun diyor.
Yoruyorum ama.
Anneme diyor benim ne yiyeceğimi şaşırttın diyor. Çıtlığı seviyor musun baba?
Hmm.
Annemle dövüşüyor musun çıtlık için?
Bundan diyor yok, ben çıktı yeme diyor, senin otun diyor.
Baba şey niye yemiyorsun ya tahini?
Yiyeceğim canım.
Çıktı yeme diyor diyor.
Onu şöyle.
<laughs>
Daha yiyeceğim.
Daha bitirdin mi?
Serkan şu güzelliği bir göster.
Hani elmas.
Hmm, iyi iyi.
Ben çok seviyorum tahinle pekmezi.
İyi iyi diyor.
Babam da sever. Babam turşuyu yemiyor kalan.
Yesin.
Önceden cibine doldururdu.
Turşu yiyelim. Ya yokanıyor ya.
Arkadaşlar annemin şeyi vardı, süs biberleri.
Turşucun ölürdü.
Pencerenin önüne saksıya dikerdi. Babam onları yerdi hep.
Girdik işte yiyemez olduk.
Şimdi yemiyor.
Görüyor musun baba? Tahini görüyor musun?
Şimdi İbrahim götürdü odun elmez.
Bundan bir fazla var.
İbrahim odun getirdi.
Vay aslanım var.
Vay cücüğüm var.
Aslanım vay. Şahin'i satmasın diye var ya.
Görüyor musun?
Benim oğlum var ya başka ya.
Adam arabamı sattırmam diyor.
Baba bugün bir ağlıyor adamlar yanında.
Araba olursa
He, ağlamış.
Kolunu getir, kolunu getir, kolunu getir.
Havalisi geldi bana, resmi geldi ta.
Şuraya gel.
Çocuk, çocuğu öyle ağlatana da dursun.
Çık. Çık çık.
Öyle ağladın mı lan?
İyi çık. İyi çık.
Nasıl ağlıyor?
Kolunu iyi çık.
Da.
Hah.
<laughs>
Benim bildiğimde daha ağlıyordu valla.
Baba şey
Daha hiç görmedim ben İbrahim'in arabaya uçunu ağladığını.
He, Kia'ya da öyle gitti. Passat'a da öyle gitti. Bu şeyi seviyor arkadaşlar. Sunroof üstü açılır arabalar seviyor İbrahim.
Jack
Oradan çıkıyor.
Akşamdan belli bunlara bir sevinç çöktü oğlanlara. Neyse dertleri.
Şu da benim demiş. Babam bana aldı demiş Ayhan'la. Çalışacağın Ayhancığım, kendini alacaksın İbrahim'e.
Kime demiş arkadaşlarına. Ha.
İbrahim Bey bu.
İbrahim'e.
Gidişim var lan arkadaşım.
He Ayhan. Uno'yu sana kızdığımdan sattıydım. Bunu aldım. Beni, beni yine kızdırırsan yine gider.
Yeter elmas o kaynadı yavrum.
Bugün gidecekti zaten İbrahim nasıl ağladı?
Annem soğuk şeyi açtım ya. Gıcık çiğitmiş, suyu yok.
Daha bir de o sağ taraftaki ayna bozuk, ben onu yaptım tamam mı?
Götürün mü gayrı bunu?
Otur yeter o.
Arka iyice gözüküyordu. Altına bir şeyler sıkıştırdım.
Yıka onu suyundan çıkar.
Baktım onların hep sökmüş almasınlar diye arabaya binince.
Bu suyundan mı?
Hı.
Sabaha da durmasın mı?
<laughs> İbrahim diyedin lan.
Olur mu oğlum?
Bu bozuk size gelmez diyeydin. Demedin mi adamlar?
Şahin abi nasıl gülüyor? Dilan diyorum bu araba taklalı almayın bunu diyor.
Soğuk suyun içinde dursun ılık suyu.
Dedim vallahi diyor.
Demedin mi İbrahim? İbrahim diyeydin bak bunun etrafı bozuk diyeydin.
Adamlar tamam diyor alalım bunu diyor, motor açık olur mu diyor. Bu da nasıl ağlar bana sarılmış şey alacaklar diyor.
<laughs> Öyle mi lan İbrahim? Vallahi hadi. İbrahim daha iyisini alırdık lan sana.
Ama istemiyorum, daha iyi.
Sen sürmeye başladın mı sana daha iyisini alsın.
Ee.
Mesle sürüyorum.
Abin gibi sürdün mü sana da alsın.
Ama mesle sürüyorum.
O da şu.
Zaten küçük.
<laughs> Elhamdülillah.
Süremem.
Biliyorum.
Kumulallah.
Bana niye telefonla telefon?
Çok yaşa.
Hep birlikte.
Allah herkese sağlık versin dostlar.
Aa,
Yine mi grip olacağım, ne öleceğim, bir beş gün çektim.
Yine çay demliyorum.
o gitmez ki kırık.
Ben çaydan bir şey anlamadım.
<coughs> Allah.
Kalkıp oturmaktan.
O gitmiyor bu hastalık.
Baba şu bazlamadan yesene.
He gidiyor, iki gün geri geliyor.
Gitti sanıyorsun geri geliyor, hiç bırakmıyor peşini.
He.
Hı.
Ya derse ben iş der miydim şöyle uyuklayayım dikine gece gündüz.
Annem geldiğinde hastaydı.
Ben de yiyorum.
Açıldı.
Yatacaktım dedi. Hı?
Açıldı mı ondan sonra?
Ondan sonra
Yatacaktım. Yatsa işte hastalanacak.
bura kaç, bura kaç, bura kaç gün geldim.
Kalktığında düzeldi.
Güne elmasın yanında acık dedim.
Vallahi öyle oluyor. Ben hiç yatmam. Ayakta atlatırım hastalığımı.
Ben de yatmadım canım, hastaydım.
He.
Elmasın yanında güne oturayım ettim.
Geçen bir hastayım. Sobayla yakmamış Elmas.
Takla ayıkladık.
Evet.
Bir girdim. Gir hızlıca bir çıktım yataktan. Ben gidiyorum dedim İbrahim'in yanına.
Yok ya ya.
<laughs> Kaçtı.
Dondum. İbrahim'in yanına buraya geldim, hemen yattım. İbrahim kanepede. Ben de yere döşeğe attım. Hey gece uyurken bir bakıyorum İbrahim'in eli kafama getiriyor alnıma şöyle bir koyuyor.
Şu senin bardağın kalk.
Bir uyanıyorum İbrahim.
Baba koyun otu ye.
Yiyorum ha.
İyi ama hiç konuşmuyorsun sen. Anlat bakalım.
Hadi bırakma yavaş çek aşkım.
Vallahi konuşuyor, ne konuşuyor da konuşma yok da.
Evet.
Ne konuşuyor da konuşma yok da diyor.
Biz sabah öyle elmasından konuştuk, danıştık, oturduk, yedik, içtik.
Ayıtladık.
Siz sonraki şeye geldiniz diğeriye.
Yıkadık, yuduk.
Sonraki postaya mı kaldık?
Ha? Sona kalan dona kalır.
Ee, oturun. Bazen böyle sürprizler yap, telefona aç, Ayhan alır gelir sana.
Babam da evdeydi. Ayhan gitmiş getirmiş.
Elmas da getirir. Ee,
Elmas onun sulasını da hazırladı, ellerine sağlık.
Bir de patates vardı. Sabahın attım pişmemiş biliyor musun? Sobaya fırına. O bir de biber attım. Bir bazlama getireyim dedim. Ayhan geldi.
O da iyi oldu sabahına.
ne sabahı şimdi diyor.
Sabahına atmışmış.
Şimdi o
Sabahından atıyor çayın yanına patatesi bu sobaya Elmas.
Aa,
He, ben de sabahına patates kızartacağım.
İnşallah.
Erken kalkarsam.
ya lan vallahi Allah bu da, bu da patates kızartacağım diyor bu.
İnşallah. Geçen kalktım zoba tutmamış. Ben giriyorum çıkıyorum. Naylon yakmış Elmas. Patates gibi koy. Elmas patates nerede kızar diyor. Zobayı açıyorum. Yok.
Bu var ya her yeri aradı. Pişirmedim diyor, anlıyor. Gidiyor mikrodalgaya bakıyor, şuna bakıyor.
Fırına bakıyorum.
Tatillerde kızartsan bunları tatillerde. Başka vakit yok ya patates.
Ne yapmış? E sanki ben yani patates kızardınca ben yiyorum. Siz hiçbiriniz yemiyorsunuz. Hepiniz yiyorsunuz.
Bizimle uğraşma, yarışma.
Uğraşmam ki.
Uğraşıyorum.
Yok, sen benden uğraşma.
En çok sen istiyorsun ama patatesi.
Sabahın ben de kızartacağım.
Ha, tamam ben, ben o zaman sabahına ben istiyorum. Kimse yemesin.
Tamam.
Ben de kızartacağım.
Tamam öğretmenim.
Bak benim babam tısır tısır üç dört almış kabuklu patates sobaya atmış. Ben de kızartacağım, fırına koyacağım.
Ee,
Yasak.
Baba olsun nereden geldi?
Yine de yiyeceğiz.
babam cebinde getirir.
Aldıydım.
Az dursun.
Hı?
He.
Gördün mü babam?
Babam kendine iyi bakıyor.
Ee,
Çorbayı sevmedin mi?
Canım kıymet.
Sevdim canım.
Niye içmiyorsun ya?
Hangi birinin ben tadına bakayım.
Her şey halletti.
Her şeyi yedik de.
Ana her şey daha şimdi kaldı ana.
<laughs>
Abi.
Her şey de yakan valla.
Yakma değil, mikrodalgaya koyduydum.
Her şeyi halletti diyorum ben de.
gerçek güzel olmuş gerçek.
Vallahi biz de iyi, yiyor, içiyor.
Wow. Ne oluyor baba öyle? Babam. <laughs>
Acıktın mı?
Hmm.
Baba beni, beni yutacaktın tamam.
Al, al nasıl ısınmış vallahi.
Ha yuttum.
İyi aklıma getirdim. Mikrodalgaya koyduydum. Heh.
Ne var babama gördün mü?
Şu böreği de iyi, o da iyi.
O da sana kabala.
Ben yiyemem hepsini.
Gelinin bakıyor sana.
Nasıl kabala?
Çay demliyorum usulü.
Gelin hepimize bakar.
Ee,
Sabah böyle bizim sufra ikinden serildiydi.
anca mı kalktınız?
Daha
Esra biz sonra sevdik ikimizi de.
oturduk.
Ondan sonra İbrahim'le Ayhan geldi. Onlara ayrı şey ettim, servis yaptık.
Ayağım bir şey diyorum ha.
Sonra ben geldim.
He, sonra Halil babamla sen geldin. Altı kere.
Ali baba benden sonra geldi.
Altı kişi oldu. İki, dört, altı. İkimiz bir yedik, ikisi bir yedi, ikimiz de bir.
Komşu.
Ee,
Hatta sen de ayrı yedin, babam da bir ayrı.
Komşumuz gelmiş, o da çay içti, yemek yemedi.
komşum.
Mecnun da gelmişmiş.
Ee,
Ondan sonra öylece sonra da sürüyor. Nurilerin surasıydı.
Sofrayı kaldırdık Allah'tan. <laughs>
Nurilerin bir surası olurdu bizim orada. De, gece on ikiye kadar sürerdi.
bizimki de öyle olsaydı keşke.
Tek tek gelirlerdi. Tek
Kız kaldıydı on ikiye.
He.
tek tek gelirlerdi.
Dursaydı sabah kahvaltıyı da yapardı. <laughs>
Babam her sene ilk denemem iyi olmuş mu? Babam sevmez diye sevdi demek.
Şey daha iyi oluyor elmas her şeye açlık.
Bu ne?
Bu bütün, bütünü bu.
Ha.
Bu aşı çorbasını alıyor.
İyi. Ha.
Biliyor musun sen?
Açlık al.
Kırık olan mı? Kırık.
Ne biliyorsun?
Hmm.
Ha, ondan da vardı.
Açlık al.
Yarma yarma.
Vardı deseydim.
Var mı? O daha güzel olur.
Bulgur gibi değil mi?
Bu şöyle dikine durmuş, bu da daha iyi de o da iyi, iyi oluyor.
Hmm.
Açlık.
Bunu da sevdim ama diri diri.
Bu da iyi can, kıtır kıtır.
He.
Biz sevdik. İpiden belli canımız istiyordu vallahi, verdik aldık yedik.
İyi yapmışsınız vallahi.
Elmasından ikimiz.
Götür de öteye çaydanlığa demleyeyim.
İyi, hadi bakalım.
Elmasın yanına geldin mi tokusan daha acıkıyor, iştahlandırıyor.
Vallahi asıl ben tokudum da sen beni acıktırdın.
<laughs>
Ama sen ortaya şey getirince yiyor. Şimdi ben kendim kımıldayıp kendim getirdiğimde necik şeyim olmuyor. Yeme şeyim. Sen de hep ortaya yığınca şurada yere oturdum. Sen gelmeden evvel Serkan kaldırdı. Kolum sokulacak diye korktum ama iyi kalktım yine. Rahattım kendimi.
Nereye yere mi oturduydun?
Yere yere.
Bak hele.
Nasıl kalkacağım ki acaba?
Ben kalktım ha.
Ben kaldırdım lan.
Evet.
Ötüyorum oturdum yere kaldıramadı. Benim dedim üstüme bir yorgan getir battaniye şurada yatayım dedi o yerde. Oo beni beni yiyeceğiydi bu. Kollarım ne ki kalkmadı sündürü sündürü.
Calaska kuralım havaya, tamam.
Bugün gitmiyor ki ya o zaman.
Calaska kuralım baba.
Şuradan bir battaniye ver ben burada yatayım.
Motorun altına calaz kazan olacak, yine kaldırak bunu. <laughs> Kaldıracağım.
<laughs>
Ta sonra kaldırdı da kollarımdan iki üç gün şey demedim. Şöyle asamadım ağrıttı.
Ya ağrır ya, ağrıtmadım ben.
Anne sen şişsin, kilo değilsin ki yaşa şey yaşayımız.
Asılınca mecbur ağrıyor.
Maşallah yüz elli kilo ne varsın?
Aman öyle deme, doğurtursun bizi yine.
Şiş bu. Şiş yüz elli kilo bu.
Sizin yüzünüzden kendim bu ara şey diyeceğim iyice.
Zayıflayacaksın.
Sayfacı.
Karı zincir doktora gitsen yine diyecek sana.
Yarın ne arayayım ben ne arayayım?
Spor yapacaksın. Boğaza dur diyeceksin. Ben sana söyleyeyim.
Boğazda hiç durmadan yok işte ince acıktık acıktık yedik.
Ne acık vallahi yiyorsun, yedin ne ördün?
İşte o biriktirdin, hepsini bir yiyor.
Sen şimdi yiyorsun oturuyorsun.
Ne?
Akşama kadar oturuyorsun. Akşam da yiyorsun yatıyorsun sabaha kadar. Yürüme yok, iş yok, güç yok.
Allah. Bahar'ın işe gideceğim Serkan.
Olur.
Ergunca diyor ki sen yeni sene işe gidelim diyor.
Hmm.
Sarıya sal diyeceğim.
Gideceğim dedim.
Gidersiniz.
Nasıl diyecek ki bu?
Gideceğim çapa elim.
Adam sana beş altı yüz lira para veriyor, seni orada dikecek ya.
Ambardan patates içerim oturdu.
Hmm.
Kim mi oturduğum yerde
Sıçık. Kim kaldıracak seni oturunca?
Altıma hı? Terisi şey korum diyor.
Traktör kaldırıyor da şöyle.
Şöyle şeyleri kaldırır haşaları.
Haşa mı? Ha? Haşayı takar gibi seni takarlar kaldırır. <laughs>
Altıma yarım teriz korum patates onun üstünde sıçarım.
He.
Ne var sanki?
Haşayla bir de sana haşa lazım. İçine koyacağız seni kaldıracak.
Bazlama ederken bile şeyden bu.
Evet dostlar, bugünkü videomuz da bu kadar. Bir dahakinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın, dostça kalın, Anaoğul kanalımızda kalın. Kucak dolusu sevgili
İbrahim sen bir şey demiyor musun?
Bay bay.
selamlarımızı gönderiyorum.
İyi geceler arkadaşlar, görüşürüz.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ücretsiz hepsi.
Ne?
Like atmayı unutmayın.
<laughs>
Anlayamadım ben.
Yavaş söyle biz de anlayalım.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ha?
Tamam.
Ücretsizdir.
<laughs>